Hepinize İzinli Gezginler kanalından merhabalar.
Merhaba.
Bugün daha önce YouTube Türkiye'de hiç çekilmemiş özgün bir içerikle karşınızdayız. Neredeyiz bugün?
Gaziantep'teyiz. Peki bugün ne yapacağız? Gaziantep sokak lezzetlerini deneyimleyeceğiz.
Videoya geçmeden önce şu an 730 abonemiz var. 1000 abone yolculuğumuzda 270 aboneye ihtiyacımız var. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum da atarsanız bizleri desteklemiş olursunuz. Lafı daha fazla uzatmadan hemen hızlıca Gaziantep sokak lezzetlerini deneyimlemeye, tatmaya başlayalım.
Evet. Görüşürüz.
Gaziantep'te sabah kahvaltısında ne yenir diye araştırdığımızda ilk sırada çıkan şey beyran oluyor. Beyran nerede yenir diye sorduğumuzda ise tek adres Metanet Lokantası olarak görünüyor. Şimdi Metanet Lokantası'na geldik. Beyran içeceğiz. Bakalım tadı nasılmış. Hadi gelin hep birlikte içeri geçelim. Şimdi beyranımızı söyledik. Şöyle bir porsiyon söyledik. Acısız, az acılı ya da acılı olarak söyleyebilirsiniz. Biz az acılı söyledik. Fiyatı 240 TL. Yanında da şöyle iki tane pide ekmek geliyor. Şimdi tadına bakalım. Çok sıcak görünüyor. Buhar buhar çıkıyor. Bunun altında pirinç taneleri var. Üstünde de kuzunun boynundan yapılan bir et var. Biz daha önce sakatat sanıyorduk ama kuzunun boyun etinden yapılıyormuş. Tadı güzel. Limon sıkmak gerekiyor. Biraz da tuz atılacak. Bu az acılı sizin damak zevkinize göre değişebilir tabii ama benim için acısı biraz eksik. Biraz da acısını attıktan sonra gayet sabah sıcak sıcak. Şu anda zaten Ocak ayı, havalar da soğuk. Bu soğuk havalarda çok güzel gidecek bir çorba.
Sıradaki durağımız Katmerci Zekeriya Usta. Şimdi beyran yedik. Beyrandan sonra canımız tatlı bir şeyler çekti. Sıcak sıcak bir katmerimizi yiyelim. Siz de bize eşlik edin bununla. Hadi gelin katmer yemeye geçelim.
Sıcak mı?
Bayağı sıcak.
Nasıl tadı?
Bence gayet güzel. İçinde de kaymak fıstığı bol.
Şeker oranı nasıl sence?
<clears throat> İyi. Boğaz yakmıyor. <laughs> Bu yuvarlak diye mi geçiyor?
Fiyatları?
Ne diye geçiyor?
Simit ya da yuvarlak.
Simit diye geçiyor. Bu 550 idi. Diğeri de normal bildiğimiz katmer 470 TL idi.
Yanında da şöyle bir süt.
Güzel gayet. Beğendik.
Önerir misin?
Öneririm.
O zaman
Bize afiyet olsun. Katmer yedikten sonra bir küçük Gaziantep turu yaptık. Yaptıktan sonra biraz canımız böyle kahve, biraz oturmak, dinlenmek istedi. O yüzden de burada ünlü olan Tahmis kahvecisine geldik. Şimdi bir Türk kahvesi içiyoruz. İşte birkaçımız menengiç kahvesi içiyoruz falan. Öyle biraz dinleneceğiz burada. Gayet güzel. Sunumları da tam Gaziantep'e yakışır bir sunum. Bize afiyet olsun.
Sıradaki durağımız olan çıtır lahmacuna geldik. Gaziantep lahmacunu yemeye geldik. Daha önce Tarsus Sokak Lezzetleri videomuzu izlediyseniz orada Tarsus'a özgü fındık lahmacunu yemiştik. Daha böyle küçük boyutlardaydı. Gaziantep usulü lahmacunsa boyutu daha büyük oluyor. Bakalım tadı nasılmış? Hadi gelin hep birlikte içeri geçelim. Şimdi lahmacunumuz geldi. İnceliği şu şekilde. Gerçekten de ismi gibi de çıtır çıtır. Bu şekilde katlanması zor. Hemen maydanozu alıyoruz. Bir dürüm yapacağız şöyle. İlk olarak izlenimim bir kapya biber kokusu yoğun olarak aldım. Şöyle maydanozu yapıyoruz. Limonumuzdan sıkıyoruz. İsterseniz bu şekilde pul biber de koyabilirsiniz. Şimdi bunu biraz dürüm haline getireceğim ama dürüm haline getirmesi zor. Çünkü gerçekten böyle çıtır çıtır. Elimden geldiğince şöyle ikiye de bölüyorum. Hamurun inceliği ve çıtırlığı çok güzel ama dediğim gibi biber tadı biraz baskın. Kıymadan daha ön plana çıkmış. Bizim Tarsus'taki fındık lahmacunlara oranla iç harcı farklı muhtemelen. Biber oranı biraz baskın ama hamuru gayet lezzetli. Fiyatı da 115 lira. Gelirseniz öneririz size de. Gaziantep Sokak Lezzetleri videomuz tam gaz devam ediyor. Şimdi Kasap Selçuk Usta'ya geldik. Burada mangal et türü bir şeyler yiyeceğiz. Buranın küşlemesi, külbastısı, kıyması vesaire meşhur. Biz ortaya karışık bir şeyler söyleyeceğiz. Hepsinin tadına bakmak istiyoruz. Bakalım tadı nasıl? Burası da methedilen, övülen, puanlaması yüksek olan bir yer. Gelin hadi hep birlikte içeri geçelim. Tadı nasılmış hep birlikte değerlendirelim.
Siparişlerimizi verdik. Her çeşitten birer tane söyledik. Bu külbastı yani kemiksiz pirzola. Bu kuzu şiş, bu kıyma. Şu şekilde göreceğiniz gibi. İçinde herhangi bir maydanoz vesaire yok. Direkt kıyma. Bu da külbastı. Dediğim gibi her çeşitten birer tane söyledik. Tadına bakacağız. İlk olarak kuzu şişin tadına bakıyorum. Gayet iyi pişmiş. İçi sulu sulu. Lezzeti çok güzel. Hemen hızlıca kıymanın da tadına bakayım. Kıyma da güzel. Kuyruk yağı oranını vesaire gayet iyi yapmışlar. Burada da külbastı yani kemiksiz pirzola. Etlerin hepsinin tadı çok güzel. Pişme derecesi çok güzel. Fiyatlarını da yazdık zaten. Külbastı 260, kıyma 230, kuzu şiş 200, 260, pişleme de 300 TL. Birer porsiyon söyledik. Birlikte yiyeceğiz. Eğer Gaziantep'e gelirseniz mutlaka uğramanızı önereceğimiz bir yer. Bu mekanın bir diğer ilginç yanı da servis sistemleri. Şu şekilde salata kağıda geliyor. Diğer etler vesaire de ekmeğin içinde kağıda geliyor. Herhangi bir tabak içerisinde servis edilmiyor. Yanına şöyle bir soğan, kapya biber ve domatesden oluşan bir salata. Bir de ekmeğin arasına etlerimiz. Masada bu şekilde.
Antep'in bir diğer sokak lezzeti ise nohut dürüm. Nohut dürüm aldık bir tane. Fiyatı 70 TL'ydi. Yarım olarak, porsiyon olarak da 35 TL. Zaten fiyatlandırmasını da koyacağız oraya. İçerisinde nohut var, acılı nohut. Yani biz sade söyledik. Bunun değişik versiyonları da varmış. İçine patates kızartması koydu, domates koydu, maydanoz, marullu bir şeyler koydu. Bir de böyle büyüklüğü de tam iyi. Yani bir tane alıp iki kişi yiyebilirsiniz. Şimdi ben tadım testine geçiyorum. Bu arada içeride de yiyebilirsiniz ama biz çok fazla oturmamak için hemen aldık, dışarıda yiyeceğiz.
Peki.
Yani güzel, ekstra bir şey yok. Yani bizim humus gibi düşünebilirsiniz.
Yoğurt ve ekmek bayağı doyurucu olur işte.
Evet, bayağı doyurucu. Gelirseniz uğrayabilirsiniz.
Hadi size afiyet olsun.
Şimdi ise Gaziantep sokak lezzetlerimizin son durağına geldik. Koçak'tayız. Koçak'ta ne yapacağız? Baklava yiyeceğiz. Tabii ki Gaziantep'e gelip de baklava yemeden asla dönmezdik. Baktığımız yorumlarda, izlediğimiz videolarda da Koçak'ı çok öneriyorlardı. O yüzden Koçak'a gelmeyi tercih ettik. Ama ben bu kadar tahmin etmiyordum. Bu kadar büyük bir yapının içerisinde böyle bir lokantanın olacağını, yani tatlı üzerine vesaire.
AVM gibi.
AVM gibi dışı, yani uzaktan gördüğümüzde AVM sandık hatta.
Muhtemelen imalathaneleri de buradadır.
Evet, yukarıya da, yani önüne doğru geldikçe lokanta olduğunu gördük. Büyük ihtimalle bu diğer binalarda da imalathanesini falan yapıyorlardır. Biz Gaziantep Sokak Lezzetleri videomuzun sonuna geldik. Elimizden geldiğince sizlere tanıtmaya çalıştık. Hani yiyebildiğimiz, midemizin aldığı kadar, yani çok fazla şey denedik. Göstermeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın ve bizim için en önemli olan şeyi biliyorsunuz. Abone olmayı da unutmayın. Çok az bir abonemiz kaldı 1000 takipçimiz için. Bizi izleyip destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Biz şimdi dörtlü karışık söyledik. Hepsinden bakmak için tadına. Fiyatlarını zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Aklımda yok çok fazla. Hemen bir tanesinin tadına bakıyorum.
Resmen fıstık fışkırıyor.
Şu an bakar mısın? İçi dolu dolu. Gayet güzel ve içinden fıstık akıyor resmen.
Sıcaklığı
Sıcaklığı da çok iyi, soğuk değil.
şeker oranı
Gayet beğendim ben. Şekeri de güzel.
dışı fıstıklarını çok güzel.
Oo.
Zaten tamamen.
Şuna bakar mısın? Çok güzel. Çok beğendik.
Kanala abone olmayı,
Unutmayın lütfen kanala abone olmayı.
bir sonraki videolarda.
Görüşürüz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bunun adı neydi? Kasap Selçuk Usta.
Kafamda planlıyorum. Dur kapat.
Sokak lezzetlerini deneyimleyeceğiz ve bunu da sizlerle paylaşacağız.